Sevgili dostlar merhaba. Bu yayınımızda Anadolu Hayat Emekli'ye bakacağız. Alçalan kama ve boğa bayrağı iç içe geçmiş. Alçalan kamanın hedefini e, söylemek daha kolay çünkü kırılımı görüyorsunuz. E, burada yoluna devam ediyor. yüz otuz yedi virgül beş e, çatı ve taban yüksekliği alınır. Kırılımın geldiği yere konur. Bunu biliyorsunuz. E, boğa bayrağında henüz kırılım gelmediği için teşebbüs var ama bakın fitil var burada. Sarı bölge yüz sekiz virgül dört, yüz on sekiz virgül dört baskı yaratıyor. Yani güçlü bir e, direnç bölgesi görüyorsunuz. E, burada biz kırılım görsek bile e, şu sarı bölgeyi o kadar kolay aşamayacaktır. Yani içine doğru ihlaller, düşüşler, bu düşüşler sizi silkelememeli. Yukarı yönlü eninde sonunda burayı kırıp e, gidecektir. Peki önümüzdeki süreçte biz ne görebiliriz? E, yirmi bir günlük basit hareketli ortalama ve elli beş günlük basit hareketli ortalamayla şimdi baktığımızda e, mesela şuradan desteğini almış değil mi? Tepki almış. Acaba yine böyle bir tikleyip tekrar e, yukarı yönlü kırılım gelir mi? E, bu aralar ben böyle bir düşüş beklemiyorum ama e, belki bir e, yirmi bir günlük basit hareketli ortalamaya doğru bir tikleyip yukarı yönlü yani çevirebilir veya hafif bir ihlal ve toparlamayla da bakın şuralarda slalomlar var, görüyor musunuz? Temaslar var. E, aynısını buralarda da yapabilir yani. Şöyle slalomlarla gidip sonrasında e, kırabilir. E, sarı bölgenin biraz e, baş ağrıtacağını, acaba bu hisse senedi gitmeyecek mi hissiyatı e, yaratacağını düşünüyorum. Fakat e, yüz otuz yedi virgül beş burada alçalan kamanın hedefidir. E, tabii boğa bayrağı için hedef göstermek gerekirse kırılımın tabii nereden geleceğini bilemiyoruz ama kabaca hadi şöyle bir yere bırakalım. Yani yüz otuz diyelim biz ya da işte yüz yirmi dokuz yüz otuz aralığı da diyebilirsiniz. E, buralara doğru gitmesi beklenebilir ama burada tabii e, en başta oluşan bu e, formasyonun, alçalan kamanın hedefi de yüz otuz yedi virgül beştir. Yani bir e, zirve e, denemesi gelecektir. Hedefler sadece bununla e, sınırlı kalmayacaktır. Zirve denemesi ardından düzeltme hareketleri derken e, zirveyi kırdığında e, nerelere gider bilemeyiz. O zaman e, ayrı bir yayın yaparız. Fakat şu anki görüntüsü son derece olumlu. İki bullish formasyon iç içe geçmiş. Günlükte M A C D'de alda sevgili dostum. Ee, Anadolu Hayat Emeklilik gayet e, iyi bir görüntü veriyor. Umarım yayın hoşunuza gitmiştir. E, yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.